Arabayla saldırıyorlar. Gel gel gel. Sen şu tiplere bak. Herkese selam arkadaşlar, video ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde lobideyiz ve yani nasılsınız, iyi misiniz kardeşim? Nereden girsek videoya? Video çünkü çok iyi arkadaşlar. Çünkü çok merak ettiğiniz video ve benim de sizlere uzun bir zamandır çekmek istediğim video yani kardeşim. Ve arkadaşlar bu videoda başlıkta da gördüğünüz gibi hassasiyet ve kontroller kodu var ve hem kodu hem de böyle ayarları yani göreceksiniz. Videonun aralarında bir yerde arkadaşlar hassasiyet ve kontroller var. Orada sizlere güzel bir şekilde gösteriyorum hassasiyetleri arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde maçımıza geçiyorum o zaman. Bir de arkadaşlar bu videoya cidden güzel bir like bekliyorum. Yani 5000 6000 like gelirse yorumlarınızda cidden bekliyorum yani hassasiyetleri kullananlar varsa beğendim beğenmedim mi? Ve videolarında bu arada videoda çok güzel spreyler falan var. Burayı bir etiketleyin kardeşim. Videoda en beğendiğim kısım burası falan yazabilirsiniz yani. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız, abone de olmayanlar olursa cidden beni çok mutlu eder. O zaman hızlı bir şekilde maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go. Arkadaşlar Naruto ile birlikte Pochinki kardeşim Dost Squad çok gelen de var.
Oğlum gelen çok var. Aa hoş buldum. Hoş buldum.
O hoş bulduk Naruto ya, hoş bulduk abicim. Yeter abi biz.
Oğlum gelen çok var.
Nerede olduğunu anladım ben bunu.
Helal lan sana. Şu mavi evde biri var. Ananı avradını nereden sıkıyor? Neredeyim ben? Sana çıkayım mı? Git var mı?
Attım. Başka bir şey lazım mı?
Bombam var bir tane, atayım sana.
At. Ver. Direkt altımızdaki evde. Bomba izleyiciler için.
Patlat oynayalım.
Lan! Nasıl gitmez lan?
Alt katı bir var. Alttakini baydım.
Ne gitti?
Helal.
Kime sıkıyor bu delikanlı?
Geliyorum, biraz gerideyim ha.
Hii!
Baydım birini, gir.
Enerjimi fırlıyorum.
Dışarıdakini vursam bottu bu.
Bot galiba, tamam. Bunda hakimi vardı galiba. Bu M4'müş. Bu da olur.
AK var AK.
Tamam.
6x 4x var. Tamam hadi oynayalım o zaman.
Bu arkadaşlar yavaş yavaş gidiyoruz çünkü çok pusan var. Harbi çok bekliyorlar. Bak sıkıyorlar, gördünüz.
Aa şurada biri var. Bomba atacağım. Sasuke gel buraya, kill var Sasuke.
Benim onlar hepsi.
Yo burada burada burada, senin değil de. Şu evdekini vur bunu. Gir eve gir.
Geldim. Bu evde mi?
Başka adam kalmadı değil mi?
Yok galiba.
Ay loot'a bak. Abicim bu ne loot be.
Oğlum böyle lootlaman lan, ne oluyor sana artık?
Ben dellendim yeter.
Gel.
Geldim.
Susturucuyla sıkan beni bir tilt etti. O susturucuyu arayamam ben.
Bak şeyde terasta bomba atacağım bir tane.
Nerede? Kaç kişi?
Bir tane ses duyuyorum şu an.
Gördüm. Tam geliyorum, oynamamız lazım bunları. Demiyorum direkt.
Ya da gel kapıya atıyorum. Tamam.
Bekle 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 bekle.
Canı az onun, canı %100 az.
Niye ölmüyor lan? Oğlum
Helal.
nasıl ölmez bu ya? Ya bir tane bomba balkona attım, adam balkonda iki tane de AKM mermisi yedi. Oyun saçmalıyor yemin ederim.
3x var.
Bu ne?
3 katlı vardı daha en son. En son vardı ama ölmüşler galiba.
Şu an yok gibi. Kaç para var bana versene biraz.
35 var.
Bir yelek alayım.
Şey var, garaj var. En az 2. Git basacağım, bekle.
Boş ver boş ver.
Bayağı sıktım mavi de. Git basayım, bekle.
Bas bas zaten. Ay bekle mavi, size ne yapacağım mavi bekle. Bekle pikliyorum. Biraz daha son.
Bot var garaja bir tane. Bir tane bot var.
Tamam bekle. Go atla garaja. Sağ piklemez daha.
Bekle istersen, bekle, bombam var. Atayım mı bomba?
At at.
Tamam dön. Bir daha vardı.
Ay yok bu bot işte. Burada önümde. Buradan ses aldım.
Bak biri de.
Duvarda galiba.
Tamam geliyorum.
Bir tane bomba deneyeceğim.
Bomba var, atayım mı sana?
Yok yok.
Şu duvarda biri var lan. Üst kata çıktı biri. Onu patlatacağım direkt. Canı bir onun.
Önümüzde var. Şey de var.
Patladı. Yok patlamadı. Patladı bu kesin. Önüne oynuyor.
Aa bu kör oldum. Üstü mü var bana mı öyle geliyor? Aa.
Aa bunu vurdu. Bunu çektim. Helal. Şuradaki finish'imi çekip geliyorum.
Çok iyi. O maviyi oynamak istiyorum. Mavi var ya. Beni hep tilt ediyor şu mavi.
Mavi aynen. Gel maviye yaklaşalım. Mavi hala açmıyor. Abo.
Çok iyi. Mavi halen mavide.
Bayım maviye.
Vay niye baymıyorsun? Vur acıma. Baydım bir tane daha. Sosko.
İneceğim.
Vur ha acıma. Hayır.
Aa, iki daha var, iki daha var. Smoke at, ben geri. Aa oynuyorlar. Tamam tamam. Bırak ben öleyim.
Soldan mı sağdan mı?
Burada oynuyorlar. Smoke at, ben yavaş yavaş geleyim istiyorsan.
Yok ki.
Helal. Bomba çekti galiba.
Helal lan sana. Helal olsun. İlk suyum var zaten.
Tamam.
Bunlar 3 kişi var ya. Abo.
Birimiz oynayacağız, birimiz supportlayacağız. Ben supportlayabilir misin? Ya da ben supportlayayım istiyorsan.
Fark etmez o. Ben de yapabilirim.
Oyna oyna. Oyna oyna.
Sumon var oğlum, ikimiz oynayalım.
Tam smoke'la güzel. Smoke'la koş, ben biraz sonra geleceğim. Koş bakayım, birini bayacağım. Go.
Çatı bir. Bir de ikinci katta. Direkt çıkacağım. Hepsi çatı.
Tamam bekle. Bombaları kendilerine atlar.
Bir alt katta. Baydım alt katı.
Çok iyisin.
Dışarıda biri var ha, bot.
Hadi. Bekle şu enerjiyi basayım, bekle bekle.
Aa, biri baygın, biri baygın. Finish çektim.
Bekle. Vur. İyi be.
Helal.
Kaç kilim var?
7. Burayı çok iyi vurduk ya.
Bende 15 var.
22 kill.
Bunlar da kask bırakmadım ki. Kaskı geçtim yani. Evden çıkmıyorlar ya. Ya Naruto orada bayıldı. Onu çekmemeleri oradan zaten belli yani.
O atladı biliyor musun bana? Finishlemek için.
Ya bomba attı, ikiye sattım ben. Oradan pikleyeceğini tahmin ettim.
Kaç şeyim var?
15 kill para.
Yok, para para.
34. Kaskım yeleğim çok kötü ama.
Bende de 24 var, gel atayım çek.
Arabayı al sen. Ne çekebilirim?
Araba var.
Bir tane daha para bulursak gel çekelim bana iki tane daha bulalım. Araba.
Benim ben ama
Hayır hayır, araba sesi geldi bana.
bak kaya sağ kaya, tamam mı?
Ay beni vurdu. Fazlalar bu arada, dikkat et. Canını bas. Kulübeye oynadı. Oynamana gerek yok, canını bas. Olsun olsun.
Oğlum 4 kişiler. Ben sadece bir tane buggy sanıyorum.
Dedim ya arabada şey geldi. O araba.
Ama onu sonra. Şimdi ne yapalım bunlara Sasuke?
Üste gidelim.
Sağda bir araba gidiyor ha, istersen oynayalım onlara.
Yok, kuzimiz var. Güzel maç. Ben bu maç gitmesini istemem. Önce win oynayacağım maç.
Ben araba buldum, buggy.
Gel bana al. Hangar var galiba sağdaki. Evet. Oha, bir sürü adamlar.
Oynayalım mı oraya? 4 parti.
Yok be. Pochinki'ye gidelim mi tekrar?
Oynarız ha.
Sal bana bir.
Aa, araba geçiyor araba.
Boş boş sal. Boş ver böyle ya. Gidek yine Pochinki'den en kısa bir loot alarak çıkart direkt.
Aa, araba geliyor lan.
Ay.
Sasuke ölüyorum. Öldüm ben. Sen kaç kaç.
Yok ki.
Helal lan sana. Orada bir kulübe var bak sağında. Koş oraya, orada belki bir şeyler yaparsın.
Ay. Hayır, yapacak bir şey. Hop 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 kardeşim dur. Videoya devam edeceğiz. Bir saniye hassasiyetlere girdik bak. Sonunda geldin. Merak ettiğin yer. Şimdi hızlı bir şekilde size göstereyim. Şimdi Semih abi. Semih abi de yanımda bu arada arkadaşlar.
Ya gel oğlum.
Burada şimdi şey var. Büyük simgeleri de kullanıyormuşum. Neden acaba burada kullanıyorum?
Neden acaba?
Harbi neden acaba? Şimdi bunu paylaş yapıyorum.
Çünkü Sasuke'nin parmakları çok küçük.
Yeni bir paylaşım yaparsan önceki paylaşım kodu geçersiz olur diyor.
Tamamdır.
Tamam diyorum kardeşim. Şimdi arkadaşlar bu kod değil mi? Bu kod arkadaşlar, bunu kopyala yapıyorum. Bu arkadaşlar kontroller. Şimdi burayı tamam. Oldu burası ve kontrolleri de bir esas alabilirsiniz. Tablet cihazımız olanlar da olmuş. iPad Pro 2020 11 inç değil mi?
Evet.
120 o kadar GB.
Gigabyte'ı boş ver.
Hayır, GB'ı boş verin arkadaşlar.
Yok abi.
Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde hassasiyete geçelim. Hassasiyet, ilk önce şunu verelim sizlere. Bulut'a yükleyelim bir. Sonra bulut yöntemi değil. Nasıl yapacağız? Bulutta paylaş ne diyor?
Bulutta paylaş.
Paylaş.
Hop.
Ha, bunu 4 parmak yaparım.
Bu kod burası. Burası direkt bu kod.
Aynen, kod bu arkadaşlar. Yorumlarda olacak bu arada kodlar. Yorumlarda olur ya da açıklama kısmında, haberiniz olsun. Arkadaşlar diyelim şimdi hassasiyet falan geçersiz olursa, fazla kişi kullanırsa ya da ben bir değiştirirsem falan geçersiz olursa hassasiyetlerim bunlar. Ekran hassasiyeti bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siz zaten izlersiniz. Bu da ateş etme animasyonu. Ben de açık arkadaşlar. Bu da araba hassasiyeti. Şimdi jiroskopa geçelim. Jiroskop da böyle arkadaşlar. Ve özel ayarlar bu. Aynen, bu da ateş etme her neyse. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde maçımıza devam ediyorum diyorum o zaman. Let's go. Şimdi Yasnaya Polyana kardeşim bekle, neler olacak. Ne atlamışlar şu bu bir tık uzaktan geçti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an bir atladık. Gelenler de çok var gördüğünüz gibi. Harbi güzel yapmışlar ya. Buraya çok gelen oluyor. Gayet güzel kardeşim. Şuraya bir atladık. Şimdi burada arkadaşlar iki kişi. Adam ilker su bastı lan. Kitimi basayım. Bomba mı çekti acaba? Ya. Ne oluyor? Bak takıldı. Ya öf. Arka balyalar kaçmış ya. O kadar tilt oynuyor ki. Ha, kime sıkıyor lan bu? Çok güzel.
Tamam, bunları bitirdik arkadaşlar. Gayet güzel. Kask lazım bana ya. Tek yerim. Bak bak bak. Botmuş diğeri, güzel. Lootumuz gayet güzel arkadaşlar. Son bir kilim kaldı galiba burada. Finish yemeğin. Çok iyi. Başka neresi kaldı acaba? Şuraya bir gidelim. Şu üst kata bir çıkak arkadaşlar. <clears throat> Maviye. <gasps> Onun avradını, adam var sandım. Ya aptal oyun. Harbi korktum arkadaşlar, o ne öyle? Aha. Onlar bu arada kalabalık. Ayak sesi duydum bu arada arkadan. Onu kaçırdım değil. Kaçırmadık kardeşim. Acaba bunlar oynayacak mı bana? Bunlara nasıl bir şey yapabiliriz ya? Çok bekliyorlar. Allah'ım ya. Ne güzel gittik lan öyle. Bakalım bu fight ne olacak. Buraya bu arada hiç kimse çıkmamış. Öyle görünüyor gibi. Yok lan, kapı kapalı. Ha, kapı kapalıysa zaten çıkmamışlar, doğru. Acaba boss'a gitsem mi ben ya? Bence gerek yok. Hem çok zaman kaybederiz hem de yani belki kesemem falan yani. Keserim de zaman kaybederim. Gerek yok, risk atmayalım. Ha, araba durmuş burada, adamlar da var. Çok güzel yere düşüyoruz bu arada, bekle. Bir tane daha. Bayıldı büyük ihtimal. Nasıl ya? Ha? Siz inin bakayım, inin. Finish değilsinler. Nasıl kaçıyorlar? Direkt var ya. Ama benim attığım bomba yeri doğruydu bu arada yani. Buraya attım. Burada baydım çünkü. Ben tutmuşlar da. Tutmadılar sandım ama tutmuşlar. Arkadaşları tekrar atlayabiliriz mi? Ay benzin bitmiş. Ha, araba.
Oğlum bu nereden geldi lan arkama? Bu arada bir de şey arkadaşlar, handcam'e baktım. Arada bir tık donuyormuş galiba. O yüzden bir tık kusura bakmayın, yeni fark ettim. Bu maçlık bir kusura bakmayın. Halledeceğim hemen. Nereye gitsek acaba? Aa, sağdan sıkıyorlar. Soldan mı sıkan var? Ay bekle. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkandayım arkandayım. Oğlum kaç kişi var lan? Ha, arabayla saldırıyorlar. Gel gel gel. Sen şu tiplere bak. Değil mi? Bu kadar mıydınız lan? Ele doklara bak senin. Nasıl geliyorlar dört kişi öyle? Boş yandılar. Evet. Oo, bunlar da dörtlü. Abicim rank maçına mı denk geldik? Bu ne böyle? Aa, geliyorlar. Lan. Adam var burada. Üst katta pusuyor. Burası var, yakın fight bir tık sıkıntılı. Bak bak bak, geldiği yere bak ya. Lan aşağı. Kardeşim joystick işlemez yani benim piklere. Gayet güzel. Cidden çok güzel bir windi. Çok beğendim. Bayağı güzel bir maçtı. Zevk aldığım maçlardandı kardeşim. Tekrardan söylüyorum, handcam bir tık takılıyormuş. Onu yeni fark ettim. Bak siz de fark ettiniz galiba şu an. Zaten handcam full bakanlar yani fark ediyordur bunu, anladı. O yüzden kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cidden maçımızın sonuna geldik. Çok iyiydi, çok güzeldi. Görüşmek üzere diyorum. Diğer bir videoda görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay. Umarım beğenmişsinizdir.